Galatasaray'ın kazandığı her maçtan sonra atılan Jorge Jesus sportif gerçeklik videosunun paylaşılması ilginç tabii, birilerini mutlu ediyor. Sportif gerçeklik yoksa kimin için yok? Jorge Jesus kaybettiği, hırpalandığı bir ligden gidip sportif olmayan, dünyaca tanınmayan, ikinci, üçüncü sınıf olarak görülen Arap Ligi'nde aldığı seri galibiyetlerle övülüyor. La, Lig, La Liga, Premier Lig olsa hadi anlayalım. Ne acıya yol açmış ki Galatasaray'a karşı kaybetmek onda bu söylemlere yol açmış ve şimdi birileri de bunlara sarılıyor. Hakemlerin iddia oynaması neyi etkiledi bilmiyoruz. Kendisi çok çirkin bir ve soruşturması gereken bir şey tabii. Belki de Fenerbahçe'nin yarışta tutulma sebebidir. Bunu bilebiliyor muyuz? Hayır. Bahis oynayan hakemler ligin sportif gerçeğini nasıl değiştirir? Bunu da çözemiyoruz. Bir araştırma konusu, sorgulama konusu. Lehtar olan kimdir? Kimin aleyhine olmuştur? Bundan bilgimiz yok. Elimizde veri de yok. Sadece Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun görüşleri var. Bildiğimiz şey, her maç kazandığında Galatasaray düşmanı koronun devreye girerek elde veri, araştırma, sonuç olmadan bunları konuşmaları. Sportif gerçekliği olan bir ligde de her tür yener bu Galatasaray sizi ve Fenerbahçe o ligde kaçıncı olur bunu bilemeyiz. Şampiyon yine de Galatasaray olur bugünkü kadro yapısı ve yönetim anlayışıyla. Başka bir zamanı Galatasaray'dan bahsetmiyorum. Bugünkü Galatasaray. Çünkü Galatasaray'ın dört yıldır oluşan futbol hikayesini görmezden gelerek bugünleri siz çağırdınız. Sayısız teknik direktör değiştirerek, her sorunu yapıya havale ederek kendi gerçekliğinizi yapıya vakfettiniz. Hatalarınızı, kayıplarınızı, başarısızlıklarınızı sorgulamadınız bile. Acun Ilıcalı'nın söylemlerinin size bedeli ne oldu bunu bile yeterince analiz etmediniz. Acun Ilıcalı her şeyin sorumlusu yapı deyince Mourinho doğal olarak kendi başarısızlığını üstlenmesine gerek kalmadı. Ali Koç'un üç buçuk milyarı Fenerbahçe'ye akmasaydı sonuç ne olurdu? Bunu da sorgulamadınız. Kulüp kayyuma mı düşerdi? Buna bile cevap aramadınız. Çünkü o pahalı transferlerin aslında kulübün gelir kaynağından değil de e, Ali Koç'un bütçesinden geldiğini ama bunun da bir sonunun olacağını düşünün ki Ali Koç bu parayı geri istedi sizden. Hakikaten bunları düşünmek bile istemiyoruz. Sportif ger- gerçeklik, e, sportif olmayan gerçeklerin içinde bunlar da var. Yani bu tür şahsi aktarılmış paralar da sportif gerçekliğin dışında seyrediyor. E, keşke Fenerbahçe'de sadece futbol gelirleriyle ayakta duran, duran bir kulüp olsa. Galatasaray Bayern'e dünyayı dar ettiğinde, yetmiş dakika nefesini kestiğinde bugünlere hazırlanıyordu. Ben bugün o dönem, ben o dönemki videolarımda da bunu anlattım. Galatasaray içi düşmanlar, terim trolleri, Okan Hoca'nın bu kalıcı ve modern futbol inşasının önüne çok set çekmek istediler.